Efendim merhaba. Öncelikli olarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılını kutluyorum. Birlik ve beraberliğin koşulsuzluğuna bütünlük karakteriyle cevap veren bir inancın ve kültürün fertleri olarak milletimiz, içeriden ve dışarıdan sinsi ve hain planlara ve ittifaklara karşı direncin de sembolü olarak kahramanlık destanını gerçekleştireli 100 yıl oldu. Büyük askeri deha Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde meşalesi yakılan milli mücadelenin Samsun'dan ilham ve güç alarak tüm Anadolu'ya yayılmasındaki sürat, milli şuur ve vatanseverliğin tezahürü olarak anıtlaştı. 23 Nisan milli iradenin neticesidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi de millet egemenliğinin sonucudur, simgesidir. %100 adını verdiğim bu kişisel sergim, 100 yıl öncesine ait belleğimizi tazeleme ve gelecek yüzyıllara dönük projeksiyona içerik oluşturma maksadı ile mahiyetini de biçimlendirmektedir. %100'lük şuur, %100'lük irade ve %100'lük hassasiyet göstergelerimizin bugün de aynı oranda devamını simgelemektedir. Sergi 47 eserden müteşekkildir. Tuval üzerine yağlı boya olarak gerçekleştirilmiştir. Sergi içeriğini milli mücadele, Kurtuluş Savaşı, Türk halkının destansı kahramanlıkları, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının milli mücadele güzergahı oluşturmaktadır. Milli Mücadele'nin 100. yılı için hazırlanan bu sergi, İtalya ve Türkiye'de 7 ayrı şehirde sergilenmiştir. İlk olarak İtalya'da başlayan sergi Türkiye'de 6 şehirde devam etmiştir. Bu vesileyle sergi İstanbul, Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas ve Ankara'da halkın beğenisine sunulmuştur. Sergi finalini 23 Nisan 2020 yılında, yani içinde bulunduğumuz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sonlandırmak amacındaydık. Korona virüs Covid-19 salgını nedeniyle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de birçok etkinliğin ertelenmesi söz konusu olmuştur. Bu vesileyle bu sergiyi biz burada Bu niyet ve muharrik gerekçe ile sergiyi sanal olarak sizlerle paylaşmayı planladık. Karantina sürecinde bize her yer sergi mekanı, galeri ve sergilenecek olan en güzel mekan olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir diyebiliriz. Kutsiyetin anıtsallığına teması mümkün kılmanın sorumluluğuyla sanat bir kez daha vasıla hasıl olma niyetindedir. Bu sergi takdirlerinize takdimimdir. Selam ve muhabbetle.